Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevilen, pratik ve faydalı yumurtalı ıspanak kavurması yapacağız. Hemen malzemelerimize geçelim. Yarım kilo ıspanak, bir adet soğan, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir adet yeşil biber, üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki adet yumurta, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı tuz. Ispanakları bol bol yıkıyorum ve biraz suda bekletiyorum. Üzerine sirke döküp bir kenara koyuyorum. Daha sonra bir adet soğanı el rondosunda çekiyorum. Biberi de ince ince kıyıp hazırlıyorum. Yıkamış olduğum ıspanakları küçük küçük doğruyorum. Daha sonra orta boy çelik tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağını döküyorum. Orta ateşte soğanları ve biberleri kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçasını ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber ekleyip daha sonra doğramış olduğum ıspanaklarımı harcımın üzerine ekliyorum. Orta ateşte beş dakika kavurduktan sonra küçük küçük yerler açıp yumurtaları kırıyorum. Beyaz kısımlarının iyi pişmesi için kaşık yardımı ile aralarını açıyorum. Biraz tuz ve karabiber ekliyorum. İsteyen pul biberi de biraz daha atabilir. Tavamın kapağını kapatıp iki dakika pişmesini bekliyorum.
Çok lezzetli görünüyor. Dumanı üstündeyken hemen bir servis tabağına alıyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.